Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Blender'da Mesh Plane'den bina yapacağız. Daha sonraki videolarda da sokağımızdaki diğer materyalleri yapacağız. Banktı, çöp konteynerıydı vesaire şeyler yapacağız. Şimdi sahnedekileri siliyoruz. Shift A diyorum. Ee, Image'e geliyorum. Mesh Plane diyorum. Görsellerime gidiyorum. Ben görselimi Photoshop'ta da küp ettim. Bunu size göstermeme gerek yok, yaparsınız. Ee, roughness'ını artıracağım ki parlaklık olmasın. Şu an mesh plane'imizin boyu bir metre. Şöyle N, N diyerek item kısmından ölçülerini görebiliriz. Y kısmında bu bir metre. Yani camimizin boyu şu an bir metre gibi görünüyor. Hani ortalama bu kaç metre olur? Şuraya kadar iki üç metre dersek şuraya da altı metre diyebiliriz veya beş metre diyebiliriz. Yani yer, yerde hesap edersek buraya altı metre diyeceğiz. O yüzden bunların hepsini altı ile çarpınca eşit olarak her şeyi büyütmüş oluyor. Şimdi bunu R ve X'e basarak doksan derece çeviriyorum. bire basınca karşıdan görmüş olacağım. Ben bunu G, Z kısmından Z ekseninde üçe basarak üç metre yukarı çıkarmış oluyorum. Şimdi bu plane'imizdeki resim üzerinden pencereleri vesaire yapacağız. Ondan sonra şeklini vermeye başlayacağız. Şimdi Tab'dan Edit moda geçiyorum. Loop cut'larımızı atmaya başlayarak işimize başlıyoruz şimdi. Şimdi ben şu bir tane loop cut attım buraya. Sağ tıkladım. Kontrol B ile bevel yaptım. Şimdi kolonla pencerelerin üst kısmı da birbirine denk geliyor. Buraya bir tane attığım zaman sağ tıklıyorum. Hemen burada duruyor. Şimdi böyle dümdüz aşağı çekerseniz resim bozulabilir. Bu olmasın diye iki kere G basarsanız sadece çizgileriniz rayların üstünde gidiyormuş gibi başlar ve resminiz bozulmadan oluşmaya devam eder. Buralara loop cut atabilirim. Şöyle bir tane atıyorum şuraya. Bizim aslında binamızın en üst kısmı bu burası. Şurası perspektiften dolayı yukarıdaymış gibi görünüyor aslında. Onun kalınlığı şunun kadar bir şey. O yüzden şuraya kalınlık ekleyip bunu dışarı doğru çıkaracağız. Şu an onu yapmayacağım. Şimdi bunları yaptıktan sonra şunları shift'e basarak seçebiliyorum. X'e basıp Faces diyorum. Şimdi buradan bir tane loop cut atıyorum. Şöyle geliyorum pencerenin tam ortasına. Yani ben kolaylık olsun diye yapıyorum. İsterseniz iki tane loop atabilirsiniz aynı anda. Hiçbir fark yok. Kontrol R deyip buraya atıyorum bir tane, sağ tıkladım. Kontrol B dedim. Eğer fazla loop cut atmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Kontrol R yaptıktan sonra tekerleğinizi çeviriyorsunuz. İki tane atmış oluyor. İki kere G'ye basarak kaydırabilirsiniz. Bunlar için fazla fazla loop cut atmaya gerek yok. Mesela ben bunu çekip şöyle çekersem, yani şunun çizgisiyle bunu da kapatmış olurum. Buraya loop cut atacağım bir tane. Şöyle çekiyorum. Kontrol B yaptım. Aşağıda mesela şunu sadece normal seçerek çektim, aşağı getirdim. Bunu da getirdim. Şöyle sola doğru getirdim.
Şimdi buraya bir tane loop cut atabilirim. Şöyle azıcık aşağı çekiyorum. Ee, bunların aşağısına da bir tane loop cut atabilirim. Şunu inset ediyorum içeri doğru. Aynı şekilde burada yapayım. Sağ tıkladım. Kontrol B ile bevel ettim. Bunları azıcık sola doğru çektim. Sonra e, şunu seçip kontrole basıp bunu seçiyorum. Bunları da azıcık yukarı çektim. Aynı şekilde bunlar için de. Buranın da loop cut'ları oluşmuş oldu. Bunlara gerek yok. Onları daha sonra hallederiz. Şunu da şunu J ile birleştirebiliriz şöyle. Ondan sonra bunu iki kere G'ye basarak şöyle kaydırabiliriz. Yani bir pratik bir çözüm oldu buna. Şöyle. Sonra şunu Dissolve Edges diyerek silebilirsiniz yine. Biraz daha getireyim de. Şöyle. X Dissolve Edges diyoruz. Aynı şekilde şurada da yapabiliriz. Normalde sadece G'ye basarak taşıyabileceğimiz şeyler bunlar ama bu pencerede de hızlıca şöyle atıyorum loop cut'ı. İki kere G'ye basarak kaydırdım. Bir tane daha loop cut attım. Böyle kaydırdım. Alt ve Shift'e basılı tutarak buradan buraya kadar seçerseniz şöyle aradakilerin tamamını seçmiş olur. Sonra I'ya basıp inset ediyorsunuz. Şimdi şu ikisini, şunları azıcık aşağı doğru çekiyoruz. Bunları şunları yuvarlamak için ikisini seçiyorum çaprazındaki. Normalde iki kere G'ye bassam buradan gelmez. Şöyle. Aynı hattın üzerinde gider. Aynı çizginin üzerinde gider. O yüzden ben bu ikisini C ile birleştiriyorum ki bunun üzerinde rahatça kayabilsin. Bunu seçtim, iki kere G'ye bastım. Böyle geldi. Bunu da aynı şekilde getirdim. Bunu şimdi bununla işimiz yok. X deyip Dissolve Edges diyorum.
Şunları aşağı doğru getiriyorum biraz. İki kere G'ye basarak çektim. Şöyle. Şimdi ee, şu edge'lerimizi Dissolve Edges diyerek kaldırıyorum. Azıcık aşağı çekiyorum şöyle. Şunu aşağı çekiyorum. Yuvarla, yuvarlak şekil verin de hani sizi amaca götüren her şey uygundur size. Ee, ben buralara loop cut'lar atacağım şimdi. Ctrl B ile bevel ettim. Shift'e basarak da daha hassas hareketler etmeye başlar. Ctrl Shift'e basılı tutarak aradakilerin hepsini seçtim. O'ya bastım. Şöyle inset ettim. Şimdi her şeyimiz çok güzel duruyor burada da. Ee, diğer penceremize geçebiliriz. Mantık aynı aslında. Yine de ben de yapıyorum burada. Yukarıdaki pencerelerin hepsini yaptık. Şimdi aşağıdakilere geçiyoruz. Aşağıdakiler de çok basit. Ee, buranın tamamını seçiyorum şöyle. Kontrole basarak. Zaten aynı hizada olduğu için çok gerek kalmıyor. Inset ediyorum. Şöyle. Çok inset ederseniz birbirine girer yakındaki face'ler. Ona göre dikkat edeceksiniz. Şimdi ee, buralar uygun ya. Fena değil burası. Tamam. Şurada bizim fotoğrafımızda bir tane bank var. Şimdi yeni gördüm onu. Böyle bir bank görürseniz şimdi bizim binanın tekstürüyle karışabilir. O yüzden gidip Photoshop'ta bunları e, yapay zeka araçları kullanarak daha temiz silebilirsiniz. E, onu silip duvar tekstürü varmış gibi gösterebilirsiniz. İsterseniz hani orada bank olsun istiyorsanız da gerçekten bankı modelleyip koyarsanız daha temiz olacaktır. Çünkü o sokaktan geçtiği zaman üç D görünecek her şey. Bank duvarın dibinde görünemez. Ben burada söylemiş olayım.
Şu edge'leri kontrole basarak buna katabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bunları iki kere G bastığınızda sağa doğru katılmış oluyor. O yüzden bıçakla kesebilirsiniz şöyle. Mesela şöyle şuradan şuraya getir, getirdiğiniz zaman e, dümdüz inecektir. Onu tekrardan sileceğiz size gösterdiğimiz gibi. Şöyle. Ondan sonra buradan buraya kadar seçip iki kere G basarak aşağı doğru çekiyorsunuz. A deyip M diyerek by distance dediğiniz zaman ee, üst üste binen vertexleri silmiş oluyor. Böyle filigran falan olabilir. Bu arada fotoğrafları Google Maps'te gezinerek bulabilirsiniz. Bildiğiniz gibi. Filigranları da silmeyi unutmayın. Ben burada silmemişim. Birkaç tane vardı silmiştim. Bu kalmış böyle. Şuraya bir tane loop cut atmamız gerekecek. Çünkü şuradan geçerken şu loop cut'ı bunun için kullanmışız. Hemen bir tane loop cut atıyorum ben buraya. Şimdi dediğim gibi şuradaki face'lerimizin çok bir önemi yok. Hani şuraların tamamını silebiliriz. Şunları da sileceğiz bu arada. Bunların da bir önemi yok. Şöyle. Ee, mesela şuradan Shift'e basarak bunu seçtim. Kontrole bastım. Şuraya kadar seçtim. Bütün aradaki her şeyi seçmiş oldu. Shift'e bastım, bunu da seçtim. X dedim ve e, faces diyeceksiniz. Edges demeyeceksiniz. Faces. bire geçtim. Böyle karşıdan her şeyi görebiliyorsunuz. Şimdi bunun üstüne bir tane şöyle kont-, e, önce baştaki kenarı seçtim. Kontrole basılı tutarak şuraya kadar hepsini seçtim. E dedim ve Z dedim. Azıcık yukarı doğru seçtim. S, Z deyip sıfıra basarsanız azıcık resim yamulsa da çok sıkıntı çıkmaz. Zaten bunları dışarı doğru çıkardığımızda da biraz sönecektir. Ee, böylelikle çok sıkıntı yok şu an için. Ee, şöyle yaptım. Face moda geçtim. Bunu seçtim. Kontrole bastım. Bunu seçtim. Şimdi E diyeyim. Şöyle dışarı çıkardım. Artık deminki görseldeki gibi gene bir yükseltimiz var ama gerçek bir üç boyutlu yükselti. Bunları daha fazla belirtmek istiyorsanız eğer onlar için de hani fa-, isterseniz silersiniz boruyu resimde. Ondan sonra gerçek bir boru modelleyip koyarsınız. Hani burada boru modellemeyi de göstermeyelim. Dümdüz bir silindir. Face moda geçiyoruz ve alt basılı tutarak bunların hepsini seçtim. Şu kenara basarsanız şöyle yapıp face'in içini seçersem tüm face'leri seçer. Ama kenarını seçersem o kenara bağlı olan face'leri seçer. Bunları seçeceğim ben şimdi. Tüm kenarları tabi shift'e de basılı tutarak alta basıyorsunuz. Şimdi bunları dışarı extrude edeceğiz. E dedim, dışarı çıkardım biraz. Camlarımızı içeri doğru iteceğiz.
Bunları azıcık daha içeri itiyorum şöyle. Şimdi camlarımızda şeylerimiz, e, çerçevelerimiz biraz, biraz daha birbirinden ayrılmış oldu. Camlarımıza e, yeni bir materyal ekleyeceğiz. Şöyle. E, caminin normal e, materyali var camların üzerinde de. Bunu yeni bir materyal ekleyerek e, new diyoruz. Ondan sonra şu cami dekupeye geliyorum ve şuradaki işarete basıyorum. Copy material dedim. Materyalin üzerine geldim. Paste material diyeceğim. Şöyle. Artık benim materyalim bunun üzerine de kopyalanmış oldu. Ama şöyle shader editörümüzü açtığımızda şuradan. Şurada shading bölümüne de gidebilirsiniz. Kafanız karışmaz. Ben buradan direkt shader editöre geçeceğim. Burada bunun yanında iki yazıyor. Yani diyor ki aynı materyali iki tane aynı şey kullanıyor diyor. O yüzden ben bunu gidip kaldıracağım. Yani şuna tıkladığım zaman artık bunlar farklı materyal olmaya başladı. Ee, şimdi bunun roughness'ını sıfır yaparsam eğer neyi göreceğiz? Camlarımızda ya assign etmedik, dur. Şöyle assign dedik. Şimdi camlarımızda parlaklık var ama aynı parlaklık şey geçmedi. Mesela aynı cami dekupenin üzerinde yapmış olsaydık şöyle camimiz de parlayacaktı. Ama şimdi cama attığımız materyalle yaptığımız zaman sadece cam parlıyor. Bakın çerçeveler de parlamıyor. Çünkü çerçeveleri dahil etmedik. Sonra edit moda geçtim. Bunları tekrar şöyle seçiyorum. İçeri doğru ittireceğim. O dursun. Bunları seçtim. İçeri doğru gösteriyorum şöyle. Ve bunlara da aynı materyali vereceğim. Şunu alıyorum, assign ediyorum. Artık bunlar da parlamış olacak. Şöyle. Bunlar da parlıyor artık. Abi bize unutmadan şurayı da yükseltelim. Şöyle Ctrl Shift'e basılı tutarak buranın hepsini tuttum. E dedim. Şöyle. Ondan sonra şurada bizim bozulmalarımız olacak. Alta basılı tutup tüm face'leri seçiyorum şurada. U V Editing kısmı var. Oradan e, şuradan geçebilirsiniz. Ben de buradan geçelim. Şöyle buradan karşıdan şöyle bakayım. E, materyal moda geçtim. Burada da aynı şeyi aynı anda görmek için şuradan iki ok işareti var. Onu tıklayabilirsiniz. Her şey aynı anda e, olduğu gibi görünecek. U diyorsunuz. Angle Based diyebilirsiniz. Ya da şöyle şuradan önce bir, e, bir tane kenarı seçip ondan sonra Ee, U diyorsunuz. Mark Seam diyorsunuz. Şu tüm şeyleri seçiyorsunuz. Şöyle tüm kenarı seçip bunu da U deyip Mark Seam diyoruz ki burası açılma yeri olsun bizde. Ee, ondan sonra e, şimdi burayı seçtim. U dedim. Angle based dediğim zaman dümdüz bir hat gibi geldi. Ben bunu aldım. Şöyle doksan derece çevirirsem bunu azıcık, çok az küçültebilirim. Şöyle boruların üzerine falan denk gelmesin diye. Ya da direkt şuraya gelebiliriz. Şöyle. Burası iyi gibi. Baktığımızda e, materyalimiz daha düzgün görünmüş oluyor. Bunların hepsini şu kalan kısımlar için yapabiliriz. Ben videoyu bununla e, uğraşarak geçirmeyeceğim. Hani şimdi bunların hepsini demin yaptığım şey yaparak geçirirsek video çok çok uzar. Bunları yaparak geçireceğiz. Pürüzlü bir yapı varsa evlerinizde gidiyorsunuz, burada bir tane sitemiz var. Normal Map Online diye. Buna giriyorsunuz. Bunu aldık. Şimdi bunu download diyorsunuz. Normal map'imiz indi. Ee, şöyle Blender'a geçiyoruz. Şurada layout'a geldim. Benim burada shader editörüm var. Camide kupe şeyindeyim. Ee, shader'ındayım. Şuradan ee, buraya bir tane görselimi atacağım. Demin indirdiğim görseli. Şu Shift A deyip e, image texture'ı alacağım. Nerede? Image texture'ı aldım. Open dedim. Download e, normal map'i indirdim. Aldım ben bunu. Bunu bunu direkt buraya bağlayamazsınız. Bir tanesi sarı, bir tanesi mor olduğu için bağlanmıyor şu an. Bunun için Shift A diyorsunuz. E, normal map açıyorsunuz şöyle. Şuradan yazarak bulabilirsiniz. Color'ı color'a bağlıyorsunuz. Buradan da normal'ı normal'a bağlıyorsunuz. Artık bizim bir pürüzlü yapımız var gördüğünüz gibi. Camların şeklini biraz bozuyor bazen. Ama hani bakınca daha bir gerçekçi, hani bir kabarıkmış gibi duruyor. Hani şu an bile hiç siyahlıklarına dokunmadan düzgün bir şekilde yapmış oldum. Ee, buradan eğer hani çok fazla kabarık durursa sizin resminizde buradan gücünü artırabilirsiniz. Mesela ben gücünü sıfır yaptım, hiçbir şey fark etmiyor. Gücünü artırdıkça böyle bire doğru daha fazla kabarıklık hissedebilirsiniz. Çok çok artırırsanız da abartıya kaçmış olur. Ee, o yüzden böyle dursa da fena değil şu an benim için. Ee, şimdi edit moda geçiyorum. Buradakileri de aynı şekilde şöyle buradan şunu tıkladım mesela. Bu da caminin kafası. Şöyle yukarıdan şuraya doğru kontrole basılı tutarak seçtim. Ee, U V mapping kısmına, U V editing kısmına geçtim şurada. Ee, U dedim, angle based dedim, şuraya kaldırdım. Ondan sonra bu normal map değil de bizim görselimiz dursun. R, R dedim, doksan derece çevirdim. Şöyle geldim.
Ee, bizim ortada borumuz var. O yüzden burayı seçmeyelim. Şöyle gelelim. Şuranın üstüne tekrar koyabiliriz. Şuradan baktığımız zaman gene caminin tepesi de tertemiz görünüyor ve hiçbir sıkıntımız görünmüyor. Bunu aynı şekilde bunun için yapabiliriz. Şimdi camimize derinlik katmak istiyoruz. Ee, şimdi ikiye bastım. Edge Selection moda geldim. Ee, kontrole basılı tutarak şuraya kadar seçtim. Hatta şöyle alta basılı tutup buradaki tüm edge'leri seçtim. Şimdi bunu E ve Y deyip şöyle artırdım diyelim. Siz artık ne kadar uzatmak isterseniz. Bizim burada bir tane daha şeyimiz var. Ee, bozulmuş bir tane U V'miz var. Ben buraya mesela şu kısma diyorum ki birkaç tane pencerem gelsin. Şöyle şuraya kadar seçtim. Ee, U dedim, Angle Based dedim. Sonra burada görünüyor bizim pencerelerimiz. R dedim, doksan derece çevirdim. Ee, eksiye bastım çünkü ters çevirdi. Şöyle iyi gibi. Bunu azıcık şöyle kaydırıyorum. Bunun dışına çıktığı için burada resim görünmüyor. X'in üzerinde kaydırıyorum azıcık. Şöyle mesela iyi gibi. Şimdi ee, buradaki camlarımız çıkıyor ortaya. Onu o yüzden azıcık şöyle kaydırsak. Aynen böyle çok temiz durur. Mesela şundan yapabiliriz. Hatta küçük bir hileyle azıcık şöyle camlarımızı da genişletip seçebiliriz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. S ve X'e basarak azıcık genişletmiş oldum. Burası da böylelikle yükselmiş oldu. Demin yaptığımız şeyleri gene yaparak buralara da loop cut atıp yükseltebilirsiniz. Bunun aynısını buraya yapalım hemen. Şunu seçiyorum. Şöyle. Bunu da seçtim. W'ye bastım. Selection moda geldim. Şöyle kontrole basarak buraya kadar seçtim. Kontrole basarak buraya kadar olanı da seçtim. U dedim. Angle Based dedim yine. Şu resmi azıcık küçültelim. Şöyle. Boş olan kısımları aslında çok küçültmemek gerekiyor ama ee, şu an koca tavanımız var bizim yani. Gerekecek yani, yapacak bir şey yok şu an için. Şöyle azıcık büyüttüm. Zaten üst taraftan bir şey görünmeyecek. Çok sıkıntı çıkmayacak. Evet, tavanımız da fena durmuyor. Şöyle baktığımız zaman camimiz tertemiz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sonraki videolarda sağda solda olan bankları, işte çöpleri, parkları, artık aklımıza bir şeyler geldiğinde onları modelleyeceğiz. Bunları da böyle render moda geçip sahneye ışıklar ekleyerek Nasıl göründüğünü test edebilirsiniz. Ben bunlarla çok şu an sizi tutmayacağım. Yani şunları artırarak filan. Ya da ne bileyim bunu sun yapıp şöyle gerçek güneş gibi. Şunun yönünü değiştiriyorum mesela gibi. E V'deyiz burada. Bunu Cycles yapıp G P U yapıyorum. Daha gerçekmiş gibi duruyor. Şimdi normal map'imiz çok çok abartıymış gibi duruyor. Render'da biraz daha anlaşılıyor bu. O yüzden ee, şunları, ha unuttuğum bir şey var, hemen onu da göstereyim. Buradaki R G B olmayacak. Burada non-color olacak. Onu yapmanız lazım. Şu boşuna siyahlıklar oldu mesela gördüğünüz gibi. O non-color'ı seçmeniz lazım. Yine de e, dediğim gibi gereksiz siyahlıklar yüzünden, hani camların gerçek renginden dolayı buraları derinlik gibi algıladı. E, o yüzden onları Photoshop'ta siyah beyaz yapıp ve gerekmeyen siyahlıkları silebilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. Ben şunun değerini birazcık düşürüyorum şöyle. Şu an işimize yarayacak kadar olanını aldım. Böylelikle çok bir sıkıntı çıkmıyor. Tertemiz bir camimiz var burada. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gecenin ikisinde şu videoyu çektim. Emek bunlar, emek. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.